Kapakçıya geldik. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kadir Ustam, nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Rica ederim. Tam da vaktinde geldik. Kapak makineden çıktı.
Abi kapağın, contanın yanık yerleri belli oluyor gördüğünüz gibi.
Şu kısımlar yakmış.
Evet.
Suyu basmış zaten buradan. Paslandırmış.
Evet. Kapağın kalınlığına falan baktık abi, güzel.
Taşlaması var yani daha.
Mesafesi var. Taşlama payı var. Siboplarında falan çok aşırı bir şey yok. Fişeklerinde de bir şey yok. Güzel bir kurum temizliği yapacağız. Yüzeyini taşlayacağız. Ona göre toparlayacağız.
Toplayacağız. Tamam. Biz de bu esnada buradayız. Sizler için sanayiye geldik. Bugünü feda ettim. Ustamla birlikte kapağı toplayacağız. Sıcak havuzdan çıktı. Şimdi basınçlı yıkama ile burada yıkanacak. Kadir Ustam, bize de böyle bir yer lazım ya. Şöyle bir yer olsa mis gibi olur parçalar. Daha hızlı.
Yani.
Temizlik işlemleri yapılırken diğer yandan da Mercedes silindir kapağı yapılıyor. Ustamız sübap alıştırma, sübap boşluğu kontrolü yapıyor.
Bayağı boşluk usta.
Şu boşluk mu?
Hı hı.
Evet. Bu boşluk olunca ne oluyor?
Fişek değişmek gerekiyor.
Yağ mı yakıyor ilk marşta duman atıyor değil mi?
Aynen.
Evet. Duman lastiği değişim olayı bundan oluyor arkadaşlar. Bu boşluğu yapınca buradan yağ atıyor. Arabayı ilk marş yaptığınızda bir 15-20 saniye duman atmasının sebebi bu. Çat.
Eski duman lastikleri çıkıyor. Sıra silindir kapak taşlama aşamasına geldik. Kadir ustamız şimdi silindir kapağı hazırlıyor. Hemen makine arkada. Bu makinede taşlanacak. Taşlanmadan önceki son hali.
Kırık cıvatalar var burada.
Aa, kırık cıvatalar varmış. Bakın arkadaşlar. 1, 2, üzücü. Bir süre bu şekilde güzelce taşlanacak. Dümeni Kadir abi tutuyor. Dümenci Kadir ustam. Taşlama işlemi bitti. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Şimdi yıkanacak. Tekrar kazan dairesine gitti. Kırık olan cıvatalar çıktı. Bakın bu nokta ve diğer tarafta. Bakın cıvata bu şekilde. Süvaplar takıldı. Şimdi vakum testi yapılıyor. Herhangi bir vakum kaçağı var mı süvaplarda? Bunların kontrolü sağlanacak. Hem egzoz hem emme tarafı kontrol ediyor. Gayet güzel, bir problem yok. Süvap alıştırma aşamasına geçiyoruz.
Her bir sübaba aynı işlem gerçekleştirilecek. Benzinle güzelce yıkıyor ustamız.
Taner bir daha arayıp sormasın bunu abi. Zaten adamı tanımamış.
Sıra duman lastik montajına geldi. Aracı ilk çalıştırdığınızda bahsetmiş olduğum 30 saniye duman atma olayı bunda gerçekleşiyor. İşte bu duman lastikleri. Sübap montajına başladık.
Alaçamlı Aküneli ustamızla beraber.
Vay anasını ya. Gol.
Ha? Üzüldürüyor.
Yaylar takılıyor. Sırada şapkalar var. Ustamız bu işi şapka çıkardı. Bunlar da kilit tırnakları. Yayları kilitlemek için tırnaklar. Şimdi bu noktadan kilitleri oturtacağız. Daha önceki videolarımızda detaylıca göstermiştik. Bu arada bu da bizim kapak arkadaşlar. Escort, Ford Escort. Yeni söktük. Kapakçıya getirdik. İşlemleri gerçekleştirilecek. Daha hiçbir işlem yapılmadı. Kadir Ustam taşlamaya devam ediyor. Şimdi mantığı göstereceğim sizlere. Evet, bu şekilde kilitleniyor. Hemen nazar değdi. Evet. Sıradaki işlem itici montajı. Sübap iticileri takılıyor.
Sübap itici horozları takılacak. Aynı şekil. Benzinle temizlendi. Hava tutuldu. Takarken her zaman kontrolü sağlanıyor. Eğer ki sübap iticilerinde ve horozlarında bir problem varsa montaj yapılmadan önce burada tespit edilip müdahale ediliyor. Eksantrik mili takılacak. Takmadan önce eksantrik mil yuvasını yağlıyoruz. Mil çizilmesin diye. Eksantrik üst keplerini taktık. Aynı şekilde üst noktadan da yağ sürdük. Kapağı topladık. Şimdi son olarak tekrar vakum testi yapılacak.
Yani söylediğim fiyat mı vardı ağzından? Bak nereye gidiyor olacak?
Çünkü eksantrik mili takıldı, iticiler takıldı. Şimdi otomatikmen kendisi basacak. Yani kapatmaya gerek yok. Bakın mili çevirecek ve hemen burada şu görmüş olduğunuz sübaplar hareket edecek. 2 adet civatanın girdiği nokta sökülürken dişleriyle beraber çıktı. Bakın. Şurada diş var, görüyor musunuz? Buna da helikoil atmışlar. Buna da zamanında atmışlar ama içindeki diş çıktı. Dişsiz kaldı. Şimdi Kadir Ustam oraya diş atacak. Yeni dişler. Tam dişi çevire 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 takıyor. En son üstten tık vurdu. Yuvasına kilitledi. Her iki göze de yeni diş atıldı. Yani helikoil çekildi. Şimdi silindir kapak teslim pozisyonuna geçiyoruz.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.